Ülkenizle ilgili ana klişe nedir? Çok fazla alkol için ve diyetimiz tamamen patateslerden oluşur, İrlandalıların şansı da bir saçmalıktır, ifade ironi ile bağlanmış. Bir çiftim var. Kangurulara bindiğimizde, her zaman Barbie dede, dostum ve karides. Onlara karides diyoruz. Diyoruz. Biraz geri çekilmiş bir ülke olduğumuzu ve var olmadığımızı. Hepsi gerçekten kibardı. Akça ağaç şurubu olanlar doğrudur. Dünya savaşlarına başlamak bağımlılığı ile bir bira içme sosis yiyenler miydi? Muhtemelen şöyle şeyler. B T, yardım masası uzmanı. Kıllı maymun. Köri deodorant. Düzenlenmiş bir evliliğe mahkum. Bir ağacın arkasından başımıza dans etmek ve bakıyorum. Haha, bunlardan bazılarının önemli olup olmadığını bilmiyorum.